İnsanlığın binlerce yıldır cevaplamaya çalıştığı bir soru var. Bizi gerçekten ne mutlu eder? Para mı? Başarı mı? Lüks bir hayat mı? Yoksa çok daha basit bir şey mi? Bugün büyük soruyu soruyoruz. Zenginlik mi, mutluluk mu? Ve gerçek tatminin nereden geldiğini bilimsel araştırmalar, psikoloji ve insanlık tarihinden örneklerle inceliyoruz. 2. Para ve mutluluk arasındaki bağ. Önce dürüst olalım, para önemlidir. Barınma, sağlık, gıda, güvenlik. Bunlar mutluluk için temel ihtiyaçlar. Bu yüzden belirli bir seviyeye kadar para mutluluğu özellikle artırır. Kısa ara soru. Peki o seviye geçildikten sonra ne olur? Neden milyonerler bile mutsuz olabiliyor? 3. Zenginlik artar. Mutluluk düzleşir. Psikologlar buna hedonik adaptasyon diyor. Yeni araba alırsın, çok mutlu olursun. 3 hafta sonra normal olur. Zam alırsın, mutlu olursun. 2 ay sonra eski ruh haline dönersin. Para arttıkça mutluluk artar. Ama giderek daha az artar. Grafik düzleşir. Çünkü beyin yeniliğe çabuk alışır. Örnek: birçok insan daha çok para isteyerek aslında daha çok mutluluk arıyor. Ama beyin kazancın getirdiği heyecanı çok hızlı tüketiyor. 4. Milyonerler neden mutsuz olabiliyor? Düşün, çok zenginlerin de kaygıları, yalnızlık problemleri, depresyonu var. Neden? Sürekli daha fazlasını isterler. Yüksek standartlara alışırlar. İnsan ilişkilerinde güvensizlik artabilir. Beni ben olduğum için mi seviyor? Zenginlik bir noktadan sonra yan etkiler bile yaratmaya başlar. 5. Mutluluk. Gerçekte nereden geliyor? İşte burada bilim devreye giriyor. Harvard'ın 80 yıllık mutluluk araştırmasına göre bir insanı en çok mutlu eden şey ilişkiler. Sağlıklı sosyal çevre, arkadaşlık, aile, sevildiğini hissetme. Bir topluluğa ait olma, yani mutluluğun kaynağı para değil, bağlantı. Ayrıca amaç duygusu, anlamlı iş, kişisel gelişim, sağlık da mutluluğun ana bileşenleri. 6. Mutluluğun kısa sürme nedeni. Hedonik adaptasyon neden bu kadar güçlü? Beyin tehlikeyi önceliklendirir. Olumlu şeylere hızlı alışır. Bu artık normal der. Sonra tekrar yeni bir şey ister. Bu yüzden son model telefon alayım, sonsuza kadar mutlu olurum hissi 2 hafta sürer.
7. Zenginlik mutluluğu nasıl artırabilir? Para tamamen önemsiz değildir. Ama doğru kullanılırsa mutluluğu artırır. Eşya değil, deneyim almak, tatil, konser, etkinlik. Zaman satın almak, iş yükünü azaltmak, daha çok boş vakit. Sevdiklerine yardım etmek, kişisel gelişime yatırım yapmak, stres azaltmak, borç kapatma, güvenlik sağlama. Aslında para mutluluğu satın almaz ama mutluluğa uygun bir ortam satın alır. 8. En ilginç nokta. Zenginlik. Hedef, mutluluk. Duredi yan ürün. Zenginlik doğrudan aranan bir hedef olduğunda çoğu zaman insanı mutsuz eder. Ama anlamlı bir hayat yaşadığında, iyi ilişkiler kurduğunda, kendini geliştirdiğinde zenginlik çoğu zaman yan ürün olarak gelir. Mutluluk bir sonuçtur, zenginlik ise araçtır. 9. Kapanış, büyük sorunun cevabı. Peki bizi gerçekten tatmin eden ne? Para mı? Mutluluk mu? Aslında ikisi de değil. Bizi tatmin eden şey anlamlı bir hayat. Para buna yardımcı olabilir ama yerini alamaz. 10. İzleyiciye büyük soru. Sizce hangisi daha önemli? Daha çok para mı yoksa daha anlamlı bir hayat mı? Bir insan zengin olmadan da mutlu olabilir mi?